Yok, bu bayağı yapmacık oldu değil mi? Neyse olsun. Merhaba arkadaşlar, ben Ethem. Ve sizinle bir bug deneyeceğiz. Neredesin lan?
Arkadaşlar, arkadaşımın sesi metro gibi geliyor olabilir. Ama olsun.
Ee, ki öyle. Aynen olsun.
Optimus Prime de güzel. Ama bir alır Optimus Prime'ın. Bence Bumblebee alır. Sesi yok ama yani. Alabilir.
Yazı mı tura mı? Yazı mı tura mı? Hop.
Bak.
Bakalım. Tura geldi lan. Helal lan.
Senin konuşmana altyazı koyacağım böyle devam edersen.
<laughs> Seninki az çok bir belli ediyor gibi.
Arkadaşlar bugün robot video çekeceğim.
Ee, beni sen kodlamıştın değil mi?
Ne? Aynen abi.
<laughs>
O kadar yandım. Benim kurtarmam için robot yaptım.
Ee, Benim içimde şu an R T X iki bin seksen var. Mert, o kadar zengin misin? YouTube'dan o kadar para kazanıyor musun?
Aynen arkadaşlar, ben GeForce'dan falan değil. Gerçek bilgisayar. İçinde oyun piksel piksel olabilir ama sebebi internet yavaş olması.
<laughs> Yalnız o GeForce Now olduğunu kanıtı.
Arkadaşlar eğer size benim gibi bilgisayarınız kötüyse ve iyi oyun oynamak istiyorsanız ben kütüphanenizde bulmaz. Açıklamadan GeForce indirebilirsiniz. Sponsor falan değil. Denemek için bir saat süreniz var. Bir saatlik deneme sürümü veriyorum size. Beğenirseniz parayla alabilirsiniz. Şey ücretsiz ama kalkmışım çünkü buralarda bayağı yoğun oluyor.
Kaç T L peki? Kaç T L?
Aylık beş dolar falan olması gerekiyor. beş on dolar. Ya da euro bilmiyorum.
Dolar diye biliyorum ben. beş dolar zaten otuz lira.
Ay ucuz bence yani bir ay için.
Değer aylık.
Yani Netflix izlemezsin, bunu alırsın.
Ben indim.
Evet, sen ona onu sen al. Ben alacaktım, sana sandığı salacaktım.
Mermisini de keşke salsaydım.
En son onu, şuradaki sandığı aç. Ben içeriye çıkıyorum.
Gel bakayım sen buraya.
İçeride adam var.
Ee, ayrıyetten o sesler ne?
Hiçbir şey çıkmadı ya lan. Bu kadar az loot çıktığını bilmiyordum ben.
Tamam, şimdi yarım saat olmadı ama video çekiyorum, gider misin? Video çekiyorum. Sen benim YouTube hayatıma ne yapıyorsun ya? Alamazsın. Video çekiyorum. Videom bitince.
Fatih Sultan ve Mehmet o.
Bu e, Sky öldürdüğüm zaman.
Ben gördüm. Kasları
Kaslı kedi oldu. Öldürmedim diye. Düşen videodayım, gidebilir misin? Aşağıda bir iki tane adam var bu arada. Tamam. Gel gel aşağıda kanka gel. Tamam biter. Burada adam var.
Neredesin? Geliyorum.
Gel yanıma. Sky burada.
Nerede olmadı? Özgür orada ama. Aa, o. Bizimkiler uyumamış mı?
Sky özgür oldu zaten. Aha. Tamam düşürdüm. Sky düştü. Kır kır şurayı kır.
Diğer adam var.
Şurayı kır. Gel yanıma. Gel. Sky'ı alacağız. Vantuz'u sen al, ben süreyim helikopteri.
Adam adam.
Vantuz sen al, ben helikopteri ben sürerim.
Tamam.
Vantuz al. Helikopteri ben sürerim. Hızlı hızlı yapmamız gerekiyor burayı.
Adamlar mı geliyor?
Acil balık tutmaya pek gerek yok. Mekik yapsak yeter.
Adamlar geliyor.
Hızlı olalım, hızlı. Sky var.
Alayım ben Oscar'ı.
Ha.
Aynen medkit falan toplamamız gerekiyor değil mi oyunda?
elli, ah, elli yap. elli yap. Roket aldım ben. Şu elli yap.
Tamam. elli alıyorum.
Gel gidiyoruz hadi. Gidiyoruz.
Minileri al istersen. ellileri alıyorum.
Aldım, yürü. Yürü.
Çıkalım şuradan. Roket atar mermisi.
Gel gel gel, buradan yapacağız. Roketlerin mermisini bana vermen gerek. Aynen.
Tamam. Verin.
Bir üstte, bir üstte, bir üstte.
Roket atarın mermisini veriyorum.
Çatıyı kır ya.
Al al.
Yürü. Helikopteri. Ha bak sadece sürücü, e, yan koltuğa geçeceksin, sürücüyü çekeceksin.
Şurada. Tamam.
Arkadaşlar bu silahlara ihtiyacınız bile olmayacak bu yapınca. Göreceksiniz zaten. Fırtınanın üzerine çıkacaksınız.
Ee, sadece medikit falan yok.
Medi, medi kit falan var mı?
Bulamadım. Ha buldum. Güzel.
Atla. Epic lütfen spamlanama. Bunu size atacağım birazdan zaten.
Yapabiliyor muyum?
Dur bekle bekle.
Sabit kalman gerekiyor.
En yüksek tutmam gerekiyor.
Önce yükseğe çıkmam gerek.
Ha oluyor. Oluyor.
Bak sürücüyü çek. Ha, gördün mü? Gördün mü?
Ay ben mis gibi.
En yükseğe çıkmam gerek önce.
Az önce çekmiştim dur. Ha.
Aynen dur şimdi. Hareket etmem gerek çıkabilmem için. Dur. Önce alana girelim mi? Alana girelim. Yapalım.
Dın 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 dın. Ama medkit falan bulmamız lazım bizim. Bizim medkit bile değil. Balık bulmamız gerekiyor.
Hayır, helikopterle uçarız ki. Helikopterle uçarız. Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim. Oyun sesini kısmayı unutmuşum.
Arkadaşlar siz alıştınız artık. Şu an yüksekliğimiz zaten üç yüze yaklaştı.
Dur, alana girelim. Tam, tam altımız işte. iki yüz altmış bir tamam. iki yüz altmış. Beni çek, sadece beni çek.
Oluyor mu?
Gördün mü?
Ho ho ho.
Oluyor. Dur şimdi alana gireceğim. Deneyeceğiz, yapacağız.
Ho ho ho. Güzel güzel güzel.
Arkadaşlar birazdan daha detaylı göreceksiniz.
Ee, sorun şu, balık harbi gerekiyor ya bize.
Ben helikopter uçurabiliyoruz ki ne kadar yükselsek de. Tam alandayız. Başla bekle. En altı. İşte başla. Çek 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 çek. <laughs> Çalışıyor.
<laughs> Bug yiyeceğiz. Neyse.
beş yüze falan çık, vuramayacaklar zaten bir müddet sonra.
Sadece
Fark ediyorsunuz mu yükseldiğimizi?
hmm.
Bak bazı kaplamalar gidiyor.
İki tane falan şey alalım mı? Ee, cam basısı.
Onu alır, onu güzel hakim maç öyle yapalım. Şunu bitirebilirsek. Böyle yüksekte, yüksekte çıkıp üç yüz seksen. Daha demin iki yüz altmıştık arkadaşlar. Bakın. Daha demin iki yüz altmıştık.
dört yüzü geçtik.
Tam altını işaretliyorum. Ve bir altı yüz yedi yüzden. Şimdi bir alan gelsin. Alandan göstermek istiyorum size.
Ee, <laughs> ban yemeyiz inşallah. Ee, arkadaşlar ban yersek bu arada hiç demenizi tavsiye ederim.
Ben bu maçın tekrarını zaten şeye göndereceğim. Epic Games'e göndereceğim. Deniyoruz arkadaşlar.
Evet.
E işte bu yüzden vantuzun ve şey, helikopterin kalkması gerekiyor oyundan.
<laughs> Vantuz kalkmasın lan. Vantuz'u çok seviyorum.
Sonsuz kullanıyor vantuz ya. Böyle yirmi otuz yapsalar.
Ha, o belki.
Arkadaşlar beş yüz metreye geçti.
Elim acımaya başladı. <laughs>
Aynen, adam yarım saattir basıyorum demiş videoda. Ben de bu Laserbeam adlı kanaldan gördüm. Yabancı bir kanal.
Bir bin yapalım ya. Bin.
Benim videom... Aha! Alan geldi bir saniye.
yirmi beş.
Alana göster. Eğer bir videom kaydı arkadaşımdan atacağım.
Alanı geçtik mi?
Alan az kaldı geçmiyor.
Alanı geçtik mi?
Alanın üstündeyiz şu an. Bir saniye bir saniye. Kıpırdama kıpırdama bırak bir.
<laughs> Biraz daha yukarı çıkmamız lazım. Biraz daha yukarı çıkmamız lazım.
Dur dur ben alana gidelim. Alana gidelim devam ederiz.
<laughs>
Ama gemi inmeye çalışma, indiğinden boşluğa gidiyorsun, ölüyorsun.
Buradan vurabiliyorum biliyor musun?
Ciddi misin? Sniper olsa alacak biliyor musun?
Evet. Şu an çekiyorum. Hayır la, şu, o, o anlamda değil. Ee, Vantuz'da çekebiliyorum şu an seni. Ha.
Aynen beni çekiyorsun zaten. Bu oluyor işte.
Hayır giderken işte.
Sen benim video eğer kötü çıkarsa sen bana kendi kaydını atar internete atıp YouTube'a falan.
Benimki de kötü geçerse ilk deneme yani. Sıkıntı yaşamayalım ama.
Bir kere daha deneriz, sorun yok.
Benim sesleri azaltmam gerekiyor.
Bundan sonra maçın tekrar size izleteceğim. Yer altındaki adamları göstereceğim.
Bir saniye sesleri kapat.
Yer altındaki, yani aşağıdaki.
Birazcık azaltacağım.
Ben de kısacağım sesleri ya, bayağı fazla.
Aynen. altı yüzmüş şu an. altı yüz yirmi dört, altı yüz yirmi altı yüz otuzu geçmiş.
Biraz ilerliyor ya ondan. Çok yavaş oluyor ama şey sıkıntı değil.
Tamamdır. Bir saniye.
Bu videoyu bulduğum için de videonun açıklama kısmında bulacağım. Lütfen bana telif atmaya teşekkür ederim. Eğer siz de bunu yapıp birinci olmak istiyorsanız kanala abone olun, yoksa kurabiyelerinizi çalarım.
Ee. <laughs> Kurabiye çalmamız var mı?
<laughs>
<laughs> Ver baba. Yoruldum.
altı yüz yedi yüz metre şu an.
Ve daha daha yükseliyoruz ya. Büyük ihtimalle alanı geçmek üzereyiz, baksana. Dumanlara bak.
Oha! Fırtınaya geçeceğiz. bin iki yüz metreden sonra gemi deliriyordu bir tane adam videosunu izlediğimde. Alan gelsin, alanı göstereyim. Gel alana gidelim. Şu an korkuyorum da. Ban yerim diye. Sizin için ban riskini göze alıyoruz. Kıymetimizi bilin.
Harbi ha.
<gasps> Evet. Evet, alanın üzerindeyiz.
Harbi mi? Hadi bakayım.
Bak.
Bir dene. Bir girmeyi dene.
Bu kadar. Ama hasar alacağız her türlü.
Alanda da sarılıyor mu?
Lan bulutun, bulutun üzerindeyiz. Bulutun üzerindeyiz.
Hadi geç, tamam, ilerle ilerle. Yanmayalım.
Aynen. Alana girelim kanka. Dur çekme, çekme, çekme. Alana girelim.
Yuh. En güzel bu, bu arada ya. Ha, girdik.
Bir tane bu var. Ee, kutunun içinde görünmez olan bu. Onu da çekebilirim isterseniz.
<laughs> Tamamen ban yemek için. Şey deneyelim mi? Ben de
Ben bunu zaten Epic Games'e göndermek için çekiyorum. <laughs> Arkadaşlar şöyle. Siz yapın. Yapın, yapın. Birinci olun. Ve tüm okuldaki kızlar birinci olduğunuzu görsün.
trambolin şey yapacağım ben. Hiçbiri bakmayacak abi. Neyse olsun.
Olsun.
Bulutların da üzerine çıkmaya çalışıyoruz. Güzel güzel.
Şu an alanın üzerindeyiz. Bir metre yüksekliğe geldiğimizde
Farkındayım. Alana alana alana.
şu an son kişiler bizi helikopter arkadaşlar belirli bir mesafede görünüyor. Belirli bir mesafeden sonra yok oluyor haritada.
O da beş yüz gibi bir şey galiba.
Aynen, ben şimdi ilk yükseldiğimizde ve en son yükseldiğimizde yan yana koyarım. Karşılaştırmak için. Efsane bir bug arkadaşlar, efsane.
Benim videoyu bu arada sana atarım. Bir editlersin, sonra bana atarsın, sonra ben de şey yaparım.
Aynen. Eğer Yiğit girmiyor kanka Discord'a. Yiğit Discord'a girseydi Yiğit çok güzel edit yapıyor.
<laughs> Aşağıda var ya. Midat'ın tam bunu şarjörü tüfeğiyle adam falan öldürüyorlar. <laughs>
Yiğit bizi arayacak şimdi en son gelsin. Maçın tekrarlarını açmışsın umarım. Açtın mı sen tekrarını?
Dın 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 dın. Harbi kolum yoruldu şu an ya.
Bir, bir metreye çık. Bir metre, bir metre, bir metre sanki sen. Bir metre gel bakayım.
Bir metre olduk ya.
dokuz yüz doksan sekiz. Bir, evet arkadaşlar, bir metre üç yüz sekiz. Şimdi ekrana gelmiştir ilk ve son.
Şu an bizi görmeleri imkansız.
Bulutların da üzerinde bir saniye baksana. Bulutlar direkt kaplama olarak yapılmış.
Bulutlu kaplamam vardı lan benim bu arada.
Hayır, kaplama olarak değil, belirli bir kısım var. Bayağı eski duruyor yani kaplamaları.
Hmm. Acaba?
Evet Fortnite, Epic Games.
Neyse.
Artık senin kaldırılma vakti geldi.
Şu an.
Helikopterin pardon. Yeter artık helikopter var.
<laughs> Ama yeni eklediler zaten.
Herkes daha yapıyor. Yeter.
Her yeni eklenen şeylerde bu buluyorlar.
Bir dahaki sezonda bırakırlar. Şey, bir hafta büyük ihtimal fixlenir güncelleme. Ya kanka geçmiş olsun, yapma. Ben kontrol etmiyorum şu an.
Ne yapacağız?
İndirmeye çalışıyorum aşağı.
<laughs> Ne yap?
Ya yapma yapma, çekme çekme çekme.
Sıçtık.
Kontrol etmiyorum.
Hayır, hadi.
Tamam tamam. Bu kadar iyi, tamam, bu kadar daha yükselmek yok.
Alana doğru git bari de.
Alandayız şu an.
Alana doğru ha. ha.
Evet, alanın üstündeyiz. Kanka sen de göstersen benim oyunum piksel piksel şu an. Video gözükmeyecek.
Ee, ben gösteriyorum. Umarım piksel piksel göstermiyordur ama. Çekeyim mi bu arada seni?
Dumanların falan üzerine geldik. Yok ben çekmiyorum, buraya giriyoruz.
Ee, bayağı güzel.
Evet, son on dört kişi kaldı. Yani altı yok.
Ee, win garantili.
yedi takım kaldı. Biri biziz, altı takım kaldı. Aynen hesaplandı doğru. Ve en sondakiler hep biz arayacak. Bu böyle gözüküyor ama şu an alanın içindeyiz. Bayağı içindeyiz.
Güzel güzel. Bundan da yükseğe çıkıyorlardı ya.
Çıkılıyor, çıkılıyor da. Adamlar da videoda da aynısı olmuş.
Biz yapamadık.
Bak görmüştü adamlar. Ben de videoyu gördüm. Hemen videoyu çekmeye başladım.
Aşağı elli katayım mı?
At birisi, birisi aslında garibim.
<laughs> Bakayım. Ee, şurada bir adam vardır.
Alandan dışarı çıkar bak.
<laughs> Attım onu. Adamlar bakacak yukarı. Diyecek ki Fortnite bana şey atıyor. Fortnite kazanmamı istiyor falan. Atamıyorum buradan ya.
Ben
Alandan dışarı çıkıyor.
otobüsün de üstündeyiz.
Ha tamam, güzel. Attım.
Şu an otobüsün de üstündeyiz biliyor musun?
<laughs>
Şuraya bakın ya.
Çok iyi ya.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok çok şerefsiz bir YouTuber'ım ben.
Evet arkadaşlar, abone olun. Yoksa akşam gelip kurabiyelerinizi çalarım ve Fortnite hesabınızı silerim.
Ayrıca sütünüzü de çalarım. O kurabiyenizi, ben sütünüzü.
Aynen. Evet, size favori kurabiyeniz olan Oreo'yu kaybetmemek için saklayın.
Adam pes edecek az sonra. <laughs> Bu arada ben G G ya, öleceğim büyük ihtimalle.
Neden?
Ee, alan dayanır mıyız?
Bir şey olmaz.
Alana girdiğimizden ben basmam gerekiyor.
Ee,
Alana girmeden basmaya başlamam gerekiyor.
şu an alanın hep içindeyiz ki. Alanın içinde değiliz, üstündeyiz.
<laughs> Ama hasar veriyor ya.
Baksana aşağıya baksana, bulutlar, bulutların devamını görüyoruz.
Ben bulutları görmüyorum. Bende bulutlar kapalı galiba.
Ben gösteriyorum videodan. Sniper olup yapacaktık bunu var ya. Bin metreden avladık falan.
Alanı suya verirse suya atlayalım abi.
Ya bir metreden avladığını düşünsene.
Ee, <laughs> biz kaç metreden? E, bir yirmi metreden atlayınca ölüyoruz zaten otomatikman. Ohoho.
Aynen. Bak mis gibi. Şu an <laughs> falan altı kişi bizi aramıyor. Kapışıyorlar şu an. Bizi arayacaklar birazdan.
<laughs> O iki kişi var ya. Bizi şey engelli.
Son kalan, son kalan kişileri arkadaş ekleyelim mi ölenleri?
<laughs> Bilmiyorum. Ekleyelim. İş Türk çıkarlar.
Son kalan kişi arkadaşlar arkadaş ekleyip konuşacağım onlarla.
İş Türk çıkarlar. Ya da yabancı. Bir Amerikalı var mı? Silah desenim nasıl?
Bak futbol kostümü bak. Sıfır kille birinci olmak. Hadi bakalım.
Abi. Hmm. <laughs> Ya çok iyi ya. Aşırı iyi. Birazcık e,
Alanın gelince zaten haber ver. Sen biraz geridesin çünkü.
ha, görüyorum ya yeterince. Abi altta ne yapıyor? Alttaki yapıları da göremiyoruz bu arada ya. Büyük ihtimalle orada var ya hayvan gibi yapı yapmışlardır.
Aynen. Şu an orası savaş alanı.
Aynen. <laughs> Attığım ellilikleri ne yapmışlardır acaba diye düşünüyorum şu an.
Aynen. Roket atayım aşağı. Biz gidiyormuşuz falan.
Yok yok düşeriz düşeriz, hiç gerek yok.
Adalet yerini buldu.
Aşağı düşerken iki tane roket salla. Ha, alan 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 alan.
Ana alandayız ne?
Ne? Nasıl lan?
Tamam tamam tamam.
Aa.
Oyun bile ne yapacağını şaşırdım. Alandayız ne?
Oyun gösteriyor.
Ne?
Alan, alana gir.
Lan bir şey diyeceğim. Yukarı mı çıkarsan bizi?
Yok yok yok. Alandayız oğlum, dur bekle, bir şeyler oldu öyle.
Alanı farklı gösteriyor.
Aşağı insek yavaş yavaş.
Haritayı çok farklı gösteriyor şu an. Gerek yok ya. Come on man. Nigga. Gerek yok.
Dur bekle bekle. Tam altımızı işaretlediğimize göre.
Ee, hiçbir şeyim yok.
Tam şu an, şu an alandayız. Tam altımızı işaretliyoruz ya, oradan anlıyorum.
Aa, okey. Kapanana kadar şey yaparız ya. Hayır lan, alan şu tarafta.
Şu son, son altı kişi.
Şu tarafta biraz daha. Değil mi? Hiç görmüyorum.
Dur şimdi dur, alana geçsek direkt hareket edeceğim.
Şu an harita, harita G G ya. Yo, alana giriyoruz.
Azıcık gidiyorum arkadaşlar alanı görebilmek için.
Tamam yeter yeter. Yeter yeter. Yeter.
Yok lan buradan vuramazlar. Ana.
Aa bak alandayız. Gir gir gir. Gir gir arkaya arkaya. Arkaya arkaya.
Lan nereye nereye?
Şura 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 şura. Sen nasıl görmüyorsun? Hayır.
Hayır ya.
Dördüncü olduk lan.
Dur izleyelim son kalanları. Neredeymişiz ki? Oha adamlar. Neyse arkadaşlar çok eğlenceli bir videoydu.
Bayağı proje oynuyorlar abi bunlar. Neyse.
Biraz çok kötü oynuyorlar biliyor musun?
Alırız lan.
Aynen.
Neyse.
Neyse.
Sağlık olsun.
Baksana adamlar hiçbiri bir yerde.
Bir şey diyeyim mi? Helikopteri helikopteri şeyin e, neydi bunun adı lan?
Bir kere daha yapmamız var mı ya?
Var ya. O zaman ben videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir
Evet.